Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi ilk önce merhaba. Adımı biliyorsunuz zaten. Söylemek gerek yok. Poyraz Ege. Şimdi arkamda bir yaslanın ve size bu sürprizin nasıl gerçekleştiğini anlatayım. Şu üzgünüm videosundan sonra yani gerçekten o kadar çok olay yaşandı ki size anlatamam. Yani nasıl diyeyim? Yani anladınız siz, OBS'te yeni bir hata gerçekleşti. O dediğiniz hata gitti, yeni bir hata geldi. Allah'tan ya. Bir dakika, bu ses yine de kapanmış. Şimdi neden bunu yaptım? İlk önce onu bir söyleyeyim. Ben bu hata istedikleri hatası adını verdim. Bilgisayar aslında yani şu anda çektiğim ekranı gösteriyor fakat diğer ekranı göstermiyor. Bu yüzden yani istedik yeri gösteriyor ama bu ekranı göstermiyor. Yani şu anda baktığım ekranı. Yani orayı göstermiyor. Şimdi yani gerçekten bayağı bir uğraştım, çabaladım, videolar çekti yani. Video çektim. Birkaç kere yerimi yaptım bu video çekmek için ama bu sefer yani başaracağımıza inanıyorum. Çok nadir video atabilirim. O da mutfak boş boş olunca. Boş olunca. Şimdi bu videoda ne mi yapacağız? Bir dakika. Tamam. Zaten başlamak açarız. Şimdi bu videoda neler mi yapacağız? İlk önce ondan bahsedeyim. Şimdi bundan önce şöyle bir şey yapacağız. Bu kalitesiz ilk videom olacak. Ondan sonra zaten kaliteli videolara geçeceğim. O yüzden yani çok uzatmadan videomuza başlayalım. Bu bir yani editleme programlarını yapacağız. Ben kamerayı ekrana bakıyorum. Editleme programlarını kuracağız. Animasyon yapmaya çalışacağım. Yani gerçekten animasyon yapmaya çalışacağım. Bu kadar şeyin arasında tekrar animasyon da yapacağım. Bu tamam. Hızlı erişim. Burayı direkt adını yazın. Zaten alta var ama alttan açmayacağım. Yazıyoruz buraya. Adobe Creative Code. Adobe Reader yazın bir dakika. Creative Code. Evet. Şimdi buradan ilk çıkan ilk siteye tıklayalım. Şimdi sitemiz burada. Buradan bir şeylere bakacağız. Mesela PDF'leri olsun, fotoğraflarınızı birleştirin. Videolarınızı düzenleyin. Bak benim için önemli olan bu. Daha fazla bilgi diyelim. Şuradan bir bakalım. He. Şimdi burada şimdi satın alalım. Tıklasam ne olur bunu? Satın aldıysa vallahi işimiz zor. Satın alın diyor. Heh, geldi. Şimdi bunlar biraz pahalı mı ya? İşte benim için önemli olan birkaç program var. Buna şimdi size bir sayayım. Photoshop programına zaten gerek yok. Animate sis programı galiba o Annotation. Bir de Adobe Premiere Pro öyle bir şey. Şu bir dakika. Şu birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü ise yanlış bilmiyorsam yani bu sis programını bilmiyorum ama galiba diğeri de bu. Onu sorarım birazdan zaten. Şimdi satın alma yerini bulduk. O zaman nereden satın alacağımızı bulduk. Şimdi o zaman şimdi bugün nereden satın alacağımızı bulduk. Gerçekten yani bilgisayardan çektiğim ilk YouTube'a atacağım video olacak. O yüzden sevinçliyim. Şimdi videoya bakacağım. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Hiçbir fikrim yok. Gram fikrim yok ama. Son zamanlarda hiç video atmıyorum ama bu videoda size söylemek istiyorum. Sağlığıma bir şey olmadı veya yaralanmadım. Sadece YouTube'a video atmayı yani aslında istesem atarım da video fikri bulamıyorum yani. Yorumlarda video fikirleri yazın. O zaman görüşürüz diyorum ve hoşçakalın.